Benim de to- neticedeki sıralamam gerçekten en iyisi matematikten M F birden geldi. Sonra M F dörtten, sonra M F ikiden, en kötüsü M F üçten geldi. Yani görebildiğiniz gibi çok stratejik davranmışım. O yüzden ben Türkçeyi çok çalışırdım. <laughs> Sonra Y G S'den sonra benim aklım başıma geldi. Çünkü Y G S'de beklemediğim şekilde matematiğim yirmi dört civarı bir net geldi. Ben daha yüksek bekliyordum. Ve feni kolay sormuşlar herhalde. Beklemediğim bir şekilde fenim yüksek geldi. Sonra buraya sıralamalarımı yazmışım. Y G S birde, yani matematik ağırlıklı olan da elli sekiz bin küsür. Yaklaşık elli dokuz bin. Fen ağırlıklı da elli dört bin küsür gelmiş. Yani fenim matematikten iyi geldi diye şaşırmışım. Normalde tam tersini bekliyordum. Çünkü denemelerim de tam tersini söylüyordu. Ve ben şeyi hatırlıyorum. Ben normalde coğrafyadan falan bütün konuları bitirmiştim. Tarihten aynı şekilde, yani Y G S konularını. Bir anda şeye döndük değil mi? Üniversite sınavına nasıl çalıştım? <laughs> Matematikten çok gördüğünüz gibi diğer alanlardan bahsettim. Çünkü stratejik planlamada öyle bir sıralama yapmam gerekti. Matematiği her türlü çözeriz gibi düşünüyordum ben. Çünkü matematiğe ilgim olduğu için istemsizce çalışacaktım yani. Diğer konulardan sıkılıp matematiğe geçecektim, orası belliydi. Sonuç olarak ben coğrafyada bütün konularımı bitirmiştim falan. Çok hazırdım. Ama sınav günü matematik zordu. Ve matematiği düzgün çözebilmek adına coğrafyaya bir sorusuna bile bakamadım. O derece vaktim kalmadı. Hatta şeyi hatırlıyorum, sosyale o kadar vaktim kalmadı ki felsefe sorularında bile şey yaptım. İlk paragrafı okudum. İşte bir taşı attığında yere düşmesi. Dedim bu determinizmdir. Hemen şıktan onu işaretledim. Ki nasıl bir şey bilmiyorum. Paragrafın devamında konuyu değiştirebilirlerdi. Başka bir şey yorabilirlerdi. Hiç öyle bir şey yapmamışlar. Gerçekten determinizmmiş. Bir cümleyi okudum. Determinizm işaretledim ve doğru çıkmıştı. Böyle bir anım bile var. Yani hep bir iki cümle okuyup işaretleyerek sosyali yaptım. O yüzden coğrafyada vaktim kalmadı. Yoksa çok üzüldüğümü hatırlıyorum. Ve sonra şey oldu. Beklediğim gibi geçmeyince sınav. Şimdi hangi bölüm olduğunu söylemeyeyim. O bölümden mezun olanlar alınabilirler. O üniversitenin matematik bölümünü yazmak zorunda kalacağım. Başka yere puanım yetmeyecek diye üzülüp ağlamıştım. Sonra ne yaptım? Normalde şey demişti bizim rehberlik hocası. İşte sınavdan sonra bir hafta dinlenirsin demişti. Y G S'den sonra dinlenirsin, ondan sonra L Y S'ye çalışırsın. Ben ağladım ağladım akşama kadar. Sonra akşam ezanı okundu. Dedim ben bu saate kadar ağladım. Kalktım fizik konu anlatım videosu falan izledim. Yani ağlamanın çözüm olmadığını akşam olduğunda anladım. Matematikten ne kadar anlamadığımı anlatmışım ve şey demişim, sadece bazı geometri ispatlarını anlıyordum.
Hani gördüğünüz gibi matematikte ispat dışında hiçbir şeyden anlamadığımı sayfalarca anlatmışım. O yüzden bunu geçiyorum. Fizik, kimya, biyolojiden ne kadar kötü yaptığımı L Y S denemelerinde onları bahsetmişim. O zamanlar hayranı olduğum bir matematikçi Erkerhi ama o Arapçadaki harfin nasıl yazıldığına göre, dur şöyle olması lazım disleksi. O harfin nasıl yazıldığına göre Kereci diye de okunabiliyor. O adama hayran olduğumdan bahsetmişim. Geçiyorum. Hakkında çok bilgi olan biri değil ama şu an aklımda kaldığı kadarıyla galiba siyasi olaylardan kaçmak için dağa çıkıp kendini bilime, ilime veren bir adamdı. Muhtemelen biraz bundan, biraz da cebirle ilgili yaptıklarından. Onun kitabını ben nereye koydum acaba? Kitaplığım o kadar dağınık ki kitabı nereye koyduğumu bile bulamıyorum. Ama işte galiba İlal Hesap El Cebir ve Mukabele diye bir kitabı vardı. Zamanında onu sağdan soldan arayıp tarayıp zar zor bulabilmiştim ve okumaya başlayıp yarım bırakmıştım. Çok da iyi bir şey değildim yani, dikkatli bir okuyucu değildim. Çok çabuk başka kitaplara odağım kayabiliyordu. Ama adamın işte cebirle ilgili, gerçi zaten Arap matematikçilerin veya Arap kültürüne dair diyeyim, o kültürden matematikçilerin cebirle olan ilişkisini biliyorsunuzdur. O da öyle bir adamdı. O yüzden hoşuma gitmiş. Gelecekteki hedeflerim. Matematikçi olmak istiyorum. ODTÜ'yü tutturmaya çalışıyorum. <laughs> Şov yapayım mı? <laughs> sıfır altı Mart iki bin yirmi üç ama önünde defterler var. O kadar belli olmuyordur. Evet, Fince'ye olan ilgimden bahsetmişim. Artık çalışmadığım bir dil. Endonezya çalışıyordum o dönem, ondan bahsetmişim. Geçelim. Bir kere bir şeyler elimden gitmeden önce çalışmak zorundaydım. ODTÜ'yü kazanacağıma inandığımdan değil de çaba sarf etmiş olmak için. Ya ben hep böyle bir insan oldum ya. Hani hep istediğim şeyin olmayacağına inanırdım ama yine de sövmeden önce yüzümüz olsun diye şu anki tabirimle çalışırdım yani. Ve gerçekten iyi ki çalışmışım. Eğer umutsuzluğa kapılsaydım şu anda öyle. Kahve içmekten midemin bulanmasına alışmak zorunda olduğum bir dönem vardı. Uyumamak için. <laughs> Ders çalışmak için. Gerçekten ya. İyi ineklemiştik yani. Bir iki konuya test kitabından tamamen bit- Evet, gerçekten günde bir iki konuyu test kitabından tamamen bitirdiğim bir dönem varmış. Onu ben hatırlamıyorum. Şeyi hatırlıyorum sadece. Hunharca soru çözüyordum. Hoca ders anlatıyordu. Ben hala soru çözüyordum. Soru çözüyordum, soru çözüyordum. <laughs> Öyle bir dönemi hatırlıyorum. Özellikle matematikte. Yani fizik, kimya, biyolojide hep konu ağırlıklı olmak zorunda kalıyordu. Çünkü hiçbir şey bilmiyordum. <laughs> Ama matematikte hani konuyu bilip onu nasıl uygulayacağıma dair sorunlarım olduğundan dolayı hep test çözüyordum. Onu hatırlıyorum. Biraz inanacağım, inanmaya başladım ODTÜ'yü kazanacağıma. En büyük sorun da bu. Çünkü kazanamazsam kendime çok kızacağımı biliyorum. Evet, buradan geçmişteki kendime sıkma tatlı canını demek istiyorum.
<laughs> Kazanamazsan da sıkma canını yani. Mesela M S O'yu da çok istiyordum. İki sene olmadı. Sıkma tatlı canını yani. Biraz da yaza hazırlık. Kalkülüs ve dife takılıyoruz. Biraz da analiz. Evet, o dönemler YouTube'dan böyle şey yapardım. Üniversite matematik konuları bulup onları da izlerdim. Işık açısını bir türlü beceremedim ya. Neyse. Özellikle M I T'de Gilbert Strang hocanın lineer cebir derslerini dinliyordum ama belli ki mühendis lineer cebiriydi. O yüzden hep matrisler işleniyordu ve bana biraz şey geliyor artık, içi boş geliyor. O dönemler çok ciddi bir şey gibi geliyordu. Aa işte böyle bir şeyler var, sayılar yazıyorlar, satırları topluyorlar falan diye geliyordu. Çünkü bizim müfredatımızda matrisler yoktu. Bizim senemizde çıkartılmıştı. Ya buradan da müfredatın içinin boşaltılması ne kadar kötü olduğunu anlıyoruz. Yani insanın matrisleri bile büyük bir şey zannetmesi ciddi bir garabettir. Şey yapıyordum hatta. Bize önceki senelerden kalan test kitaplarında matrisler oldu. Millet oraları kesip atıyordu, çarpı atıyordu, seviniyorlardı falan onlar yok diye. Ben şey yapıyordum. Önce birkaç soruyu çözüp öyle atıyordum. <laughs> Bir şey vardı, bizim temel lisenin fasikülleri vardı. İşte trigonometri fasikülü, işte limit fasikülü falan. Matris fasikülünü ben çözüp öyle çöpe attığımı hatırlıyorum mesela. Evet, o zamanlarki hayalim de biraz tuhafmış. Eğitimimi tamamlayıp Türkiye'ye dönmeyi veya Endonezya'ya gitmeyi düşünüyorum. Ya o zamanlar da yurt dışı istiyordum. O zamanlar benim hayalim M I T'ydi. Şu an kendime şunu demek istiyorum. M I T'yi tekrar düşündüğün ve gitmediğin için tebrik ederim seni. Zaten muhtemelen başvursan da kabul edilmezdin. Ve M I T'yi istemeden önce tekrar düşün. Çünkü okulu gömmüyorum. Herkesin hayali M I T, artık biraz özgünlük. Bir de şöyle bir şey de var. Başvurayım mı diye M I T'ye baktıktan sonra daha fazla alanıma dair hocaların olduğu başka yerlere başvurdum. Oralardan da ret yedim. Belki M I T olsa oradan da ret yiyecektim. O yüzden bu kadar. Ya tabii o zamanlar ne yapacağını bilmiyorsun. Kafanda sadece şey var. Matematik istiyorum. Matematik alanında en iyi sıralamalarda neresi var? M I T ile Zürih var. Onları hedefleyeyim. İşte zamanla insan gerçekleri görüyor. Rehberlikçinin odasında işte hoca bize ödev veriyordu. İşte şu kadar fizik çözeceksin, bu kadar matematik çözeceksin. Biz hatta o adamla pazarlık ediyorduk. Ben hep matematiği daha fazla yazmasını istiyordum. Fizik, kimya, biyoloji benim için önemli değil falan yapıyordum. O yüzden onları bana daha az yazıyordu ödev olarak. Ve hoca biraz mizah anlayışı ilginç bir adamdı. Oha, yirmi beş dakika olmuş. Hocanın mizah anlayışı biraz farklı olduğu için de şey yapıyordu. Öğrencinin birine diyordu ki sen şimdi benim yerime rehberlik hocası ol. Ben işte iki dakika dışarı çıkıyorum, çay içiyorum, geliyorum falan bir şeyler diyordu. Sen burada rehberlik hocası ol, milletin öde-, ödevini kontrol et diyordu. Aşağıya da inip diğer öğrencilere diyordu ki yukarı çık, bak orada kendi rehberlik hocası sanan bir deli var. İşte sen onu oyala tamam mı falan diyordu böyle. Öğrencilere birbirine karşı böyle bir şey yazıyordu. Senaryo. Kendi çapında eğleniyordu.
Ee, ödev kontrolü için odasına gitmişim. Ve o sen sen rehber öğretmen ol, sen de veli ol esprisini gerçekleştirmeye hazır olarak mezun T M C arkadaşları gördüm. Mezun demek şu demek, hani mezuna kalan insanlar var ya. O zamanlar dershaneler olmadığı için temel liseye yazılıyorlardı onlar da. Hani dershane gibi işlev görüyordu temel lise. Ben de bir yandan orada lise okurken mezun arkadaşlarla tanışmış oluyordum bu sayede. O gün de elektrikler kesikti ve hoca bizim mezun T M C arkadaşları teselli etmeye çalışıyordu. Hatırladığım kısmını anlatayım. Hani şey diye, sayısalcılar işte çok iyi yaptıkları için sıralamada sizin önünüze geçtiler. Ama L Y S'de göreceksiniz işte onlar aradan çıkınca sizin sıralamalarınız bir anda yükselecek. Yani bir anda sayılar düşecek mi diyeyim. Yükselmek derken yani daha iyi bir yerde olacaksınız anlamında. Daha yukarıda olacaksınız anlamında kullanıyorum. Sayının artıp yerinizin düşmesi olarak değil yani. Yükselmeyi iyi bir anlamda kullanıyorum. Çünkü bu çok kafa karıştırıyor. Ben hatırlıyorum. Normalde ortaöğretim başarı puanı negatif bir etkide bulunur biz sayısalcılara. Mesela ben yirmi yedi bin küsur yapmıştım M F birde ama ortaöğretim başarıyla beraber yirmi dokuz bine geçiyor sıralamam. Ben bunu sıralamam yirmi dokuz bine düşüyor olarak ifade ediyordum. Arkadaşlarım yükseliyor olarak ifade ediyordu. Yani şaşırmayın, dü- düşmek kötü bir şey, yükselmek iyi bir şey olarak düşünüyorum ben. Bu açıklama teknik, neyse. Ne mesleği istediğimi sordular. Matematikçi cevabına şaşırdılar. <laughs> Matematikçinin ne olduğunu sordular. Ma- yeni matematik bulduğunu söyledim. Bilim adamı gibi bir şey olduğunu düşündüler. Fazla kasmadım. Matematik felsefesine girmedim. Matematik aslında bilim sayılmaz demedim. <laughs> O zamandan beri de matematiğin bir bilim olmadığını düşünüyorum ben. Yani bilim olması için gerçekten deney yapman, doğada onun bir karşılığını görmen, gözlem yapman gerektiğini düşünürüm. Teorik fiziğin bile bu anlamda bir bilim olduğunu, çünkü gerçek dünyadan kökünü aldığını düşünürüm. Ama matematiğin tamamen insan uydurması olması hasebiyle edebiyat kadar bilim olabileceğini, daha fazla <laughs> bilim olamayacağını düşünürüm. Ya bu şey gibi. Bizim ilahiyatta da mesela bir hocamızın diyeyim, bu İslami ilimleri İslami bilimler olarak anlatmaya bir eğilimi vardı. Ve şeyden bahsetmişti, hani bilim kelimesinin bu şekilde kullanabileceği, sözel konularında bilim olabileceği falan. Halbuki onun bilim olmasının önünde ciddi bir başka bir engel var aslında. Hani ve işte Batı kültüründe bilimin sadece fen bilimlerine indirgendiği ama aslında psikolojinin şu alanların bu alanların da olduğu, bu anlamda ilahiyatında bilim olabileceğinden falan bahsetti. Ben psikolojinin bilim olabileceğini düşünmekle beraber İlahiyatın hala bilim olabileceğini düşünmüyorum ve ben matematiği bu anlamda ilahiyattan farklı görmüyorum. Matematiğin de bilim olabileceğine inanmıyorum. Hani ilahiyatta dinler tarihi çalışırsanız çeşitli dinleri kıyaslayabilirsiniz ya. Yani sadece tarihini çalışmazsınız. Dinler tarihi adı altında bazen işte iki dinin birbiriyle nasıl bir kültür alışverişi yaptığı, karşılaştırmalı dinler temalı şeylerde çalışırsınız ya. Bana matematik biraz öyle geliyor. Çünkü gerçekten de tamam, biz jenerik matematikçiler olarak, ben de onlardan biriyim. Hep benzeri aksiyomatik sistemleri kullanıyoruz ve çoğumuz, ben öyle değilim ama çoğumuz kullandığı aksiyomların bile farkında değil ama özünde hangi convention, yani hangi kabulü seçeceğimiz bize bağlı. Sıfırı doğal sayı alıp almayacağınız falan, bunlar tamamen sizin şartlarınıza bağlı. Sizin o anki zevkinize bağlı. Veya şey de öyle. Sıfır çarpı sonsuzun belirsiz olup olmadığını söylemek bile sizin convention'ınıza bağlı. Yani sizin yaptığınız ortak kabule bağlı. Mesela lisansta bize sıfır çarpı sonsuz belirsizdir diyorlar. Ve gerçekten sıfır çarpı sonsuz belirsizliğini falan sadeleştirmeye çalışıyorsun. Çünkü aslında sonsuz bir bölü sıfır demek ve sıfırları sadeleştirebilirsin ve ortaya çok ilginç şeyler çıkabilir. Bunun da örneklerini verebilirim gerçi matematik konuşmak babından. <laughs> Böyle bir şey yapabilirim. Hem benim için kolay da olur. Sonuçta geçen sene dersini anlattığım bir şey. Öte yandan ama doktoraya geldiğinizde hani öğrencilere siz o gün sıfır çarpı sonsuz belirsizdir öğretmişsiniz. Aynı günün akşamı ama fonksiyonel analiz dersinde hoca size sıfır çarpı sonsuz sıfıra eşittir diyebilir. Veya aynı şey reel analizde de geçerli. Doktora seviyesinde veya yüksek lisans seviyesindeki analizde sıfır çarpı sonsuzu sıfır olarak almanız icap edebilir. Çünkü işinize öyle geliyordur. Yani matematik biraz kesinliğin tamamen insanların bir şeye ortak bir ad bulmasından geldiği bir şey. Yani matematik bizatihi var olabilecek bir şey bile değil gördüğünüz gibi. Çünkü siz kendiniz yamultuyorsunuz kabullerinizi. Veya çok daha jenerik örneklerden gidelim. En sevdiğim örnek öklit dışı geometriler mesela. Hani çoğumuz için, <laughs> özellikle lise talebesi için <laughs> bir üçgenin işte iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Öte yandan kimi koşullar altında, kimi kabuller altında iç açıları toplamı hiçbir zaman yüz seksen derece olmayan üçgenler görürsünüz. Kimi zaman yüz seksenden küçük çıkar her durumda. Kimi zaman da yüz seksenden büyük çıkar her durumda. Bu tamamen sizin hangi geometriyi kabul ettiğinize bağlı. Ben de bunu aslında şey gibi görüyorum. Karşılaştırmalı fıkıh veya <laughs> karşılaştırmalı dinler falan gibi görüyorum. Bu anlamda ben matematiği ilahiyattan hiç farklı görmüyorum. Tamamen bizim fantazi dünyamızla ilgili bir şey matematikte yaptığımız. İlahiyatta yaptığımızda ta- tamamen bizim neye inandığımızla veya insan gruplarının diyeyim neye inandığıyla ilgili bir şey. Günün sonunda o yüzden ben matematiği bir bilim olarak görmüyorum. Matematiği bir kabuller yığını olarak görüyorum. Ve insanların bu kabullere birbirini tekfir etmek yerine sen de öyle düşün mübarek <laughs> diyerek <laughs> yaklaştığı bir şey olarak görüyorum. Size o zaman bu hayatta çabalarınızın fayda etmesini temenni ediyorum.